Şimşek demiyor muydu? Çok kazanandan çok, azdan az vergi alacağız diye. Hiç de öyle olmadı. Daha çok dar gelirliye yüklendi enflasyonla mücadelede sorumluluk. Ve sonunda en yüksek gelir grubuyla en düşük gelir grubu arasında 33 kat fark oluşmuş. Ama enflasyonu artırır diye asgari ücretliye, emekliye yapılmayan zamları enflasyonu artıracağı gerçeğini dikkate almayıp elektriğe ve doğalgaza yaptılar. Son elektrik faturalarının da acısı yeni çıkıyor. Sıra o haberde zaten. Dediğim gibi elektriğe yapılan %38 zam faturalara yansımaya başladı. Tüketici bu aydan itibaren elektriğe daha fazla ödüyor. Ancak ödediği paranın sadece 1/4'ü tüketim bedeli. Geri kalanı dağıtım şirketlerine gidiyor. Alınan onca paraya rağmen Türkiye'nin birçok bölgesinde elektrik kesintileri de devam ediyor.
Şaşırıyorum yani, diyorum ki bir buzdolabı çalışıyor. Derin dondurucu yok, bir şey yok. Niye bu kadar çok geliyor?
Daha önceki tüketimlerimiz 500-600 civarıydı. Şimdi de 1000 TL falan civarı geliyor. Demekte zorlanıyoruz.
1 Temmuz itibariyle %38'lik zam gelmişti elektriğe. O zam faturalara yansımaya başladı. Elektrik Mühendisleri Odası hesapladı. Ortalama 230 kW elektrik tüketen 4 kişilik bir aile 345,4 lira ödüyordu. Zamdan sonra fatura 476,6 liraya yükseldi.
%38 gibi bir zam geldi. Doğalgaza da bir o kadar geldi. Ama maaşlara herhangi bir zam gelmedi. Asgari ücret falan olduğu yerde duruyor.
Asgari yaşam standartlarında elektrik tüketen 4 kişilik bir aile son gelen zamlardan sonra artık 131 lira daha fazla fatura ödüyor ama bu faturanın sadece %23,8'i enerji bedeli.
Faturalarımızdaki elektrik toplam ödediğimiz tutarın %65'i yaklaşık dağıtım bedeli olarak ödeniyor.
Emekliyim ben. 500 küsür elektrik verirsem gerisini düşünün artık. Kapatıyoruz, açmıyoruz elektrikleri, buzdolabı, çamaşır makinesi nadiren işte, vantilatör, klima, hepsi ter içinde oturuyoruz evde.
Tüketici daha az kullansa da ödediği paranın çoğu elektrik şirketlerine gidiyor. Altyapı ve bakım için alınıyor o paralar ama Türkiye'nin dört bir yanındaki kesintiler de durdurak bilmiyor.
Isparta'da geçtiğimiz yıl gördük. Neredeyse bir hafta bir kente enerji verilemedi. Diyarbakır'da 15 kişinin hayatını kaybettiği ölümlü bir yangın yaşadık. Bunun dağıtım şebekesinden kaynaklı olduğu bilirkişi raporunda açığa çıktı.
Hafta içi gündüz vakti elektriklerin hepsi kesiliyor dükkanlarda. İş yapıyoruz biz.
Gece muhakkak oluyor yani. Bazen bilgimiz de olmuyor. Bir bakıyorsun lambalar sönmüş, gece lambaları falan, bir İşte fırının ışığı kayboluyor, gidiyor, geliyor. Oradan anlıyoruz bir kesintiler olduğunu.
Dağıtım şirketlerinin borçlarını ödemesi için vatandaşın cebinden çıkarılan bir kaynak halinde.
Her 5 aileden biri ise faturasını ancak sosyal yardımla ödeyebiliyor. Geri kalan hanelerin önemli bir kısmı ise düzenli ödeme bile yapamıyor.
İdareli kullanıyorum. Elektrikli olan çoğu şeyi kullanmıyorum bile çok fatura gelmesin diye. Ütüyü bile yaz günü diyeyim aman ütülemem boş ver yine gezin diyorum mesela.
Gülay Uğurlu asgari ücretle çalışan bir temizlik personeli son gelen zamdan sonra elektriği artık gıdım gıdım kullanıyor. Fırını neredeyse hiç yakmıyor. Çamaşır makinesini 2 haftada bir açıyor. Ama buna rağmen elektrik faturası yaklaşık 500 lira geldi.
Boğazımızı markete gitmekten, elektrik su kira vermekten bankaya olan borcumu ödeyemiyorum yani. Kara düzen çalışıyor.
Bu alanın kamu eliyle yürütülmesi gerektiğini söylüyoruz. Özelleştirilerek yürütülemeyeceğini iddia ediyoruz.